Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda gene bir elma bahçesindeyiz ve e, maşallah diyerekten girdik. Görür görmez zaten Allah nazarlardan saklasın. Ve e, Yusuf Bey'in, Yusuf Uşaklı'nın e, elma arazisindeyiz. E, Yusuf Bey merhaba öncelikle, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Hoş bulduk. Hamdolsun geldik, bahçenizi bu şekilde gördük ya. Öncelikle neşemiz, yüreğimiz çok güzel oldu. E, emeğinize sağlık öncelikle. Yusuf abi burası e, kaç dönümlük bir arazi? Kaç ağacınız var?
beş, üç yüz ağacımız var, beş dönümlük bir arazi.
beş dönümlük bir arazi. yüzde yüz gübre siyah toprak bütün her yerde kullandınız.
Evet.
Seni memnun ettim Yusuf abi.
Şu anda memnunum.
Ne gibi farklılıklar gördün? Yani elma üretimi yapan çiftçiler bu çekimlerimize çok önem veriyorlar. Kaç yaşında ağaçlar? O da var.
Ağaçlarımız on yedi yaşında.
Cins?
Cins e, yarı bodur.
Yarı bodur. Ee, şey mi? Star Calypso mu geçiyor?
Evet.
Evet.
Star Crimson.
Star Calypso geçiyor. Yarı bodur. on yedi yaşında. üç yüz ağaç. beş dönüme yakın.
Evet.
Farklılıklar neler oldu Yusuf abi?
Farklılık, e, yaprakta daha bir canlılık var. Yaprak koyu yeşil, iri, yaprakta irilik.
Koyu yeşil mi? O çok önemli.
E, sonra aynen meyve meyvede biraz daha e, geçen yıllara nazaran e, irilik, tanelik farkı var.
Şöyle. Meyve. Geçen yıl buranın boş yılı mıydı? Me- meyvecilikte, elmacılıkta böyle bir eylem var.
Geçen yıl
Onu öncelikle arkadaşlar ben herkese söyleyeyim. Var yılı yok yılı. Yok yılında mesela ağaç bu sene altmış kilo veriyorsa, doğru mu Erol abi? Önümüzdeki yıl oran elli kiloya düşüyor.
aynen.
Şimdi burada biz zeytinde de bunu yaptık, cevizde de yaptık. Öncelikle bütün herkese söyleyeyim. yüzde yüz gübre siyah toprak üçüncü yılından itibaren ağaçlarda var yılını yok yılını ortadan kaldırıyor. Neden kaldırıyor? Bitkinin ihtiyacı olan bütün mineralleri, iz elementleri kökten verdiği için zeytinde bunu kaldırdık, cevizde bunu kaldırdık. Diğer bütün ağaç kültürlerinde kaldırdık. Elmada da Ömer abi geçen yıl yok yılıydı, attı. Bu var yılıydı pardon.
Var yılıydı.
Var yılında altmış beş kiloydu. Yok yılı elli elli beş kilo olması lazımken ne kadar?
yetmiş. yetmiş ton.
yetmiş tona yakın bir e, ağaçtan bahsedelim. yetmiş kilo kilo bazında
Yani standartlaştırdı diyelim biz onu. Mesela bir ağaç e, iki yüz kiloysa iki yüz gene verdi.
gene verdi. Yani o ölçü bir oldu.
Aynen.
Öyle diyelim.
Evet.
Peki Erol abi, yani bunu açıklamak istiyordum. Neden diye soracak olursan, gelirken yolda bir muhabbetimiz oldu ya.
Evet.
Bunu kalpten gönülden de ben size dile getireyim ki yüzde yüz gübre siyah toprağın bu sene ağacı istediği kıvama getirdi. Sürgünler maşallah çok güzel, yeşil aksamlar çok güzel, meyve dalları yıkılıyor resmen. Seneye bunu aynı şekilde göreceğiz.
İnşallah.
Gene seneye de geleceğiz, çekimi yapacağız nasip olursa.
İnşallah. İnşallah.
Yani şu şekilde gördüğünüz zaman elmada seyretme yaptınız mı?
Yaptık.
Seyretme yapılması halinde bakın altı.
Altından belli. Elma bu.
Bir de elmaya bakalım.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Ufak tefek sıkıntılar, problemler oluyor. Tabii mevsimsel, dönemsel olarak da.
Tabii ki. Aynen.
Peki Erol abi, yani görenler, Yusuf abi özür dilerim.
Yusuf.
Ee, baktığın zaman yeşil aksamları geçen seneyle bu senenin arasında bir canlılık farkı var mı?
Ben gözlemliyorum. Yani bir başkası benim bahçeme girdiği zaman bunu fark edemez. Çünkü e, ben on yedi yıldır bu ağaçların içerisindeyim.
Fark edemez. İyi bakıyorsun. İlk dikiminden beri varsın çünkü.
İlk dikiminden beri varım. Şimdi siz geldiniz, gelecek sene gelirsiniz, unutursunuz. Bir arkadaş gelir, unutur ama ben bunu e, mesela yirmi sefer ilaç atıyorum.
Tabii.
Sulamasını yapıyorum, işlemesini yapıyorum. Devamlı içerisindeyiz. Günlük fark ederiz. Bir geldiğimizden bir geldiğimizde yine fark ettiğini yine yani fark ederiz bunu.
Doğru. Görürsünüz.
Görürüz bunu. Gözlemlememizi yaparız. Bu seneki bu seneki gözlemlemem yapraklardaki yeşillik, koyu yeşillik ve yaprağın e, büyük olması, ürünün biraz daha kaliteli olması. Ama ben bunun farkını yine e, gelecek sene tonajda da göz yaptırırsa bana, ben o zaman daha ne mutlu diyeceğim.
Tonajda da aynı şekilde meyve gözü uyandırmasında daha ne mutlu.
O zaman farkını göreceğim.
Bir de şu da vardı az önce konuştuğumuzda. Buraya hiç su verdiniz mi?
Hayır, vermedim.
Bu çok önemli. Arkadaşlar normalde mevsimsel olarak su verilmesi gerekiyor muydu?
Su verilmesi gerekiyordu. Geçen hafta çok güzel bir yağmurumuz yağdı. Daha hala yer rutubetli.
Evet.
Güzel yağmurumuz oldu.
Toprak yapısı değişti mi?
Toprak yapısı yumuşak.
Yumuşak, kabarık, güzel.
Kabarık. Aynen öyle.
Süper. Ömer abi sen ne diyorsun? Yani Yusuf abinin buraya geldik. üç yüz ağaç. Biz ağaçları gördük. Çok mutluyuz. Yusuf abi on yedi yıldan beri içerisinde o mutlu ama seneye daha da mutlu edeceğiz onu.
İnşallah.
Çünkü e, her gördüğümüzde her çiftçimize bunu söylüyoruz. yüzde yüz gübre ailesinden olanların, kullananların hepsinin yüzü gülüyor.
İnşallah. Hep öyle olmasını istiyoruz zaten. Bizim de amacımız o. Yani Yusuf abinin bu yıl nasıl hoşuna gittiyse önümüzdeki yılda aynı verimi aldığında gerçekten helal olsun güzelmiş. Yani kaliteli bir ürünmüş demesini bekliyoruz zaten.
Evet.
Yani amacımız Yusuf abiyi memnun etmek. Yani Yusuf abiyi, diğer Ahmet, Mehmet üreticilerimizi memnun etmek.
Kesinlikle. Üreticilerimize.
Yani Yusuf abi şu anda memnun. Ama dediği gibi bu var yılı yok yılı, ben kendim de çiftçiyim. Onu biz de yaşıyoruz. Yani ben hemen hemen kendim de kaldırdım onu ortadan.
Evet. Canlı canlı şahidim.
Yani ben kendim şahidim. Hani ben zaten Yusuf abiye de söyledim ilk geldiğimde. Herkese söylediğimiz gibi. Yusuf abi bir dene dedim. Hani bir yerinde bir dene ki farkı gör.
Farkı gör.
Ondan sonra memnun kalırsan kullan dedim. Yusuf abi ben atarsam hepsini atarım dedi.
Evet.
Yani hepsini attı zaten Yusuf abi.
Ve sonuç ortada.
Sonuç kendisi de gördü yani.
Bizce sonuç çok güzel. Onu da söyleyeyim. Senin de kalpten, gönülden zaten e, farklılığı kendin de söylüyorum. Peki Yusuf abi, şunu da sorayım. Kalpten, gönülden, yürekten elma üretimi yapan tüm çiftçilerimize bu yıl bütün arazinde yüzde yüz gübre siyah toprağa attın.
Gördüğüm farklılıklar ortada. Önerir misin?
Öneririm tabii ki.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Ben gördüğümü söylüyorum. Ağaçlar söylüyor. Benim söylememe de gerek yok.
Ağaçlar konuşuyor.
Ağaçlar söylüyor yani. Ağaçlar söylüyor.
Ya şöyle yakın çekim de alalım. Buyurun böyle gelin. Yani şu ağacın, bakın arkadaşlar şöyle çekim yapalım. Yani
İçi de dolu gözükmüyor.
evet, bu çok önemli.
İçi gözükmüyor ağacın.
İçi gözükmüyor. Yani ben şunu diyebilirim ki bu ağaç, yani herkes iki yüz kilo der. Ben belki üç yüz kiloya yakın, iki yüz elli kiloya yakın burada e, mahsul olduğunu görebiliyorum.
Tabii.
Ağaç kuvvetli gidiyor. Niye? Eksik olan mineralleri, iz elementleri tamamladı. Ömer abi, çiftçilerimize son söyleyeceğin,
Yusuf abi başka hiçbir şey kullanmadı burada.
o da çok önemli.
O çok önemli. Başka e, gübre kullanmadı topraktan. Yani tek kurşunla işimizi halletti slogandaki gibi yani.
Slogandaki gibi tek kurşunla işi bitirdik diyor.
Evet.
Bu da harika. Evet arkadaşlar, şöyle genelde bir e, çekime bakalım. Şu yan ağaca, yanımızdaki ağaca, arka, yani sırf bir ağaçta biz bunu şey yapmıyoruz. Bütün ağaçların genelinde meyve kalitesi, meyve tutumu, sürgünü, albenisi çok güzel.
Albenisi,
Yani ok gibi gidiyor derler ya. Ok gibi gidiyor.
Aynen.
Buranın da cinsinden dolayı elmalar ne gibi gidiyor diyordunuz?
söbü.
Söbü gibi gidiyor. Evet, e, Yusuf abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu videoda bir, e, ne demek?
Ayaklarınıza sağlık.
Bu bizim işimiz, e, görevimiz, çiftçilerimizi, üreticilerimizi. Çünkü biz çiftçilerimiz ayakta durduğu sürece e, sermayemiz, milletimizin her şeyini e, kalkındırmak zorundayız. yüzde yüz gübre siyah toprakta yerli milli bir üretim. Hiçbir kimyasal olmadan toprakları bu şekilde yapıp bitkiyi bu şekilde sağlıklı geliştirip kimyasallaşmadan kurtarıyoruz. Arazinde bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz. Buraya kadar geldin.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Ömer abi aynı şekilde siz değerli bayilerimiz olaraktan e, değerli üreticilerimize ürünlerimizi temas ettiriyorsunuz. Farkı gösteriyorsunuz. Ağaçlar resmen yıkılmış vaziyette.
Aynen, çok güzel.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
E, milli yerli üretime her zaman destek.
Aynen.
Aynen.
Ama şu da bir gerçek. Ben her çekimlerimizde söylüyorum. Çiftçi bunu üretiyor. Biz pazar bulmamız lazım arkadaşlar. Pazar dediğim şu. Şunu bir seksenden, bir elliden değil, hakkı neyse iki buçuk mu, üç mü, çiftçi bundan para kazanır. Çünkü çiftçi borçlu. Mazot, gübre, maliyet, bunların
Masrafı çok.
İlaçlama.
masrafını karşılasın, cebine para kalsın. En önemlisi o.
Evet.
Evet, siz de muhakkak yüzde yüz gübre nokta com web sayfamıza girip kanalımıza, yüzde yüz gübre kanalımıza girip muhakkak abone olun. Denizli Çivril Kurtlar Tarım'dan, Ömer Bey'den muhakkak ürünlerinizi tedarik edin. Elma çekimlerimiz, şeftali çekimlerimiz devam ediyor. Bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tarih olaraktan otuz Haziran iki bin yirmi tarihindeyiz. Hava çok güzel, şartlar çok güzel. Ee, bizi izlemeye devam edin. Muhakkak kanalımıza abone olun. İyi günler dileriz.